Hepinize selamlar. Kolaçan'a hoş geldiniz. Ankara'yı geziyorum tarzı videolardan bir tanesine daha hoş geldiniz. Ankara'yı turlayacağım. Daha doğrusu Ankara'nın merkezini turlayacağız. Çünkü bugün sokağa çıkma yasağı var. Biraz böyle trafikte ve insan sayısında azalma olsa da yine birçok kişi dışarıda, haliyle insanlar işlerine gidiyorlar. Birçok sektörde sokağa çıkma yasağı yok. Yani sokağa çıkma yasağı var. Birçok sektör bundan muaf olduğu için ortada böyle bir şey var. İnsanların gidiş gelişini görebiliyoruz. Dikim evinden başladım. Şimdi Cebeci'den Ulus'a, Ulus heykelin oralarda bir turlayacağım. Oradan Kızılay'a doğru bir çıkacağım. Kızılay'dan artık Tandoğan tarafına mı gideriz ya da Çankaya tarafına mı çıkarız bilmiyorum. Aslında şöyle, ben bugün çalışıyorum. Hani sokağa çıkma yasağı var, senin ne işin var diyen arkadaşlar için ben çalışıyorum, işe gidiyorum. Giderken de biraz yolu uzatayım dedim. Biraz da size sokağa çıkma yasağında başkent Ankara'nın sokaklarını, caddelerini göstereyim dedim. Bakalım, geçen sefer çıktığımızda ufak bir turlama yapmıştık. Bir 20-25 kez çevirmeye girmiştim. Şu ana kadar herhangi bir çevirmeye girmedik. Bakalım herhangi bir çevirmeye gireceğiz mi yoksa doğrudan işimize gidebileceğiz mi? Şuradan döneyim, Saman Pazarı dediğimiz yerden. Bu arada gezerken de bir yandan size etraftan nereden geçtiğimden bahsedeyim. Hazır hem yollar hem trafik hem insan sayısı azken, böyle ortalık temiz, sessiz, sakinken. Yalnız şöyle bir şey fark ettim ben evden çıktıktan sonra. Evden çıkınca böyle ilginç bir sessizlik vardı dışarıda. Bayağı yani sokağa çıkma yasağı çok etkilemiş. Ortam gürültüsünü bile etkilemiş. Araç olmayınca tabii haliyle. Normalde bu kadar olmaz. Yine bir gürültü olurdu. Dışarı çıkınca bugün sessiz. Buralar falan çok kalabalık olurdu. Bak, Anafartalar Caddesi burası. Sağlı solu dükkanların hepsi açık olduğu için trafik de yoğun olurdu. Buralarda sessiz. Daha önceki videoyu hatırlayanlar da bilirler zaten. Yine buralardan geçmiştik. Çünkü genellikle hem yol üzeri hem de en yoğun yerlerden geçmeye çalışıyorum. Ortam nabzını tutalım diye. Dolmuşlar, otobüsler çalışmaya devam ediyor. Ama tabii muhtemelen az çalışan vardır. Çünkü zaten birçoğu boş. Ayrı bir güzellik tabii. İnsana keyif veriyor. Sessiz sedasız. Bir kere daha güvenli motosiklet kullanıyorsunuz yani. Araba yok yani etrafta. Çok keyifli. İşte en güzel yer burası işte bak. Hiç arabanın olmaması, insan kalabalığının olmaması. Buradan defalarca geçtiğim videolarımda.
Heykele doğru iniyoruz. Ulus heykel. Ne var orada? Çekim var. He, dizi çekimi var. Oo, kırmızıda geçtin polis amca. Ne çekiyorsunuz orada? Hazır boşken <laughs> dizi çekmeye başlamışlar. Evet, Ulus Meydan'dan sola Kızılay'a doğru bir dönüş yapalım. Aşağı doğru gidenleri durduruyorlar ama sola döndüm. Yine her zaman olduğu gibi herkes evinde yatarken polislerimiz iş başında. Buradan tüm polis arkadaşlara, takipçiler başta olmak üzere bütün kolluk kuvvetlerine, polis, güvenlik, bekçi hepsine selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Hepinize hayırlı görevler. Yeşilde yandı. Devam edelim. Buradan Kızılay'a doğru çıkalım bakalım Kızılay'da durum nasıl? Buraya kadar pek çevirmeye girmedik ama muhtemelen Kızılay'da çevirmeye gireceğiz diye tahmin ediyorum. Bakalım. Hemen sol tarafımız Melike Hatun Camii, bilmeyenler için sağ tarafımızda Gençlik Parkı. Ankara'nın en meşhur mekanlarından bir tanesi. Şimdiye kadar Gençlik Parkı videosu neden yapmadım hiçbir fikrim yok ama inşallah ilerleyen zamanlarda yaparız. Şu boş yolun keyfini çıkarayım biraz. Hani boştu bu yol? Ne oldu lan? Ne anladım oğlum ben? Sokağa çıkma yasağından. Kızılay mı kapalı acaba? Girelim bakalım. Kontrol yapıyorlar. Kızılay'a girişte. Şu taksici abimiz çok sıkıştırmasaymış girermişiz. Şuradan girsem.
Bekleyin, geliyorum. Tamam baba. Tamam Mevlüt, kolay gelsin.
Eyvallah, sana iyi günler. Bir denesem. Kızılay kapalı. Şansımı deneyeyim dedim, sokmadılar. İlk çevirmemize girdik. Devam ediyoruz Necati Bey'le. Kızılay göbeği görmek istemiştim aslında ama göremedik. O zaman şuradan bir Tandoğan Bahçeli görelim mi? Oraların sakinliğini görelim. Aha, şuradan girecektim, dur. Şuradan girecektik, yanlış girdik. Hazır yol boş. Dönebiliriz. Şuradan girelim. Bu arada bu sokağa çıkma yasaklarını desteklediğimi de belirtmek isterim özellikle. Mümkün olduğunca keşke tabii tamamen bir çırpıda bütün yasakları atlatıp insanlar da dikkat ettikten sonra kendilerine şu beladan hızlıca kurtulmak istiyoruz tabii ama tabii hepsi bir anda olmadığı için, bütün ülkeyi bir anda yasaklayamadığımız için tedarik zinciri açık. Gerçi bütün ülkeyi tamamen yasaklasak bile, hani hiç kimse dışarı çıkmayacak desek bile en kötü ihtimalle yine fırıncıların falan açık olması gerekiyor, marketlerin bir şekilde. Hani market olmasa bile fırıncılar açık olması gerekiyor. Gerçi onları da kapatabiliriz ya. Onlar da hani bir iki günlüğüne sanki şey olmayabilir gibi. Hani 2 gün tüm ülke evine kapanabilir sonuçta, 2 gün yani kimse ölmez evde, değil mi? Yapılabilirdi ama tedarik zinciri açık şekilde devam ediyoruz. Bu sokağa çıkma yasaklarını destekliyorum ama bu açıklamalarla ilgili büyük sıkıntımız var. Yapılan açıklamaların tam böyle net olarak yapılmamasından dolayı herkes sıkıntıya düşmüştü, hatırlarsınız. İlk zamanlar hani saat kaçta çıkacağız, kaçta gireceğiz, yani o kadar değişik bir saat aralığı oldu ki işte 18 yaş altı şu kadar, 10, şu kadar saatte, şu saatte, 65 yaş üstü şu saatte, altı şu saatte diye işte şu işleri bu işleri hafta sonu ayrı, hafta içi ayrı, bu çok kafa karıştı yani, biz algılayamadık bu yüzden.
Hatta büyük bir çoğunluğumuz, hatta bir ara ben şey yaptım. Ulan ben acaba çıkacağım mı çıkamayacağım mı dışarı diye hiç riske atmadan oturdum evde, çıkmadım yani. Büyük bir çoğunluğu da muhtemelen böyle yapmış olabilir. Birçoğumuz çıkmadık. İyi de oldu yani, çıkmayalım. İşimiz de çok önemli değilse, mecbur değilsek ki zaten birçoğumuz işe gitmek zorunda zaten şu an benim olduğum gibi. Şu piyasadaki arkadaşlar, şu an gördüğünüz dışarıdaki arkadaşlar da çalışmak zorunda olan insanlar. Yoksa hafta sonu kim bu soğukta dışarı çıkmak ister ki? Bu arada saat 10. Saat tam 10 şu anda Tandoğan Meydanı'ndayız. Yeni ismiyle Anadolu Meydanı. Sağlık açısından bizi mahvetse de bitirse de dünya açısından, daha doğrusu çevre kirliliği açısından faydalarını gözle görülür bir şekilde arttığının açıklamalarını yapıyorlar uzmanlar. Ki zaten siz bile dışarı çıktığınızda o sokağa çıkma yasağında özellikle ya da insanlar daha az sokağa çıktıkları saatlerde böyle ortam sessizliğini, havanın temizliğini fark edebiliyorsunuz. Yani bu da insanların doğayı nasıl kirlettiğinin apaçık kanıtı aslında. İnsanların derken sanki ben uzaydan geldim. Yani kirletiyoruz, doğayı kirletiyoruz yani. Apaçık ortada. Neyse, lafı uzatmayayım. Yine de ben yasakları destekliyorum. İnşallah kısa zamanda şu pislikten arınırız da. Bir de Bahçeli'ye girelim bakalım. Bahçeli'de ne var ne yok. Tabii her zaman olduğu gibi kuryeler iş başında. Kuryeler çalışıyor. Buradan tüm kurye arkadaşlarıma da selamlarımı gönderiyorum. Özellikle yorumlarını bekliyorum bu pandemi döneminde. Ne yapıyorsunuz? Herkes yatarken siz çalışıyorsunuz ama ücretler ne durumda? Paranızı alabiliyor musunuz? Alıyorsunuzdur <laughs> illaki de hakkınızı alabiliyorsunuz mu yani? Bunlar hakkında bekliyorum. Aslında şu pandemi dönemindeki insanların tepkileriyle alakalı bir video yapabilirim kurye arkadaşlarla. Normalde bununla birçok kez normalde bununla ilgili birçok video yaptım zaten biliyorsunuz ama sadece bu pandemi dönemiyle de ne yaşadılar, ne yapıyorlar, insanların davranışları nasıl, bunlarla ilgili bir video sanki güzel olur gibiydi. Selam verelim. Güzel olur gibiydi. İşe gitmeseydim dururdum ya. Şey yapabiliriz ama ya bak. Yarın pazar. Yarın işe gitmiyorum ama iznim var. Acaba çıkıp kuryelerle alakalı şey mi yapsam?
Pandemide ne yapıyorsunuz siz desem oğlum, neyin peşindesiniz falan gibi. Ne yapıyorsunuz siz, nasıl gidiyor iş güç? Bunlardan bahsedebilecek bir video hazırlayabilirim bak yarın. Dur, iyi düşündüm bunu. Ayarlayabilirsem çıkayım. Bu videoyu hiç kesmeden atsam mı ya? Hiç kesintisiz. Abla dur. Telefona bakıp geliyorsun. Ablalardan çok korkuyorum. Yavaş. Devam. Burada mı kapalı? Ne yapıyoruz? Dayılar. Ne yapıyoruz? Şuradan geçebiliyor mu? Geçebiliyor muyum bir bakayım. Şuradan girsek. Askinin kamyonuna bak sen, ne güzelmiş lan. Askinin kamyonu yeni. O kadar su faturası ödeyince haliyle. Sondaj güzel. Bak işte diyoruz ya, tam takım böyle sokağa çıkma yasağı olsa iyi olur gibisinden şeyler söylüyoruz ya. O zaman bu işleri kim yapacak? Hayatın devam etmesi lazım. Bir şekilde bir şeylerin yürümesi lazım. Bu yüzden mecburen birileri de çalışmak zorunda. Belediye işçileri de bu işin başında geliyor. Bahçeli 7. Cadde. Yine bomboşsun. O değil de şu sektör çalışmak zorunda. Bu sektör çalışmak zorunda. Kim oğlum evde? Kim yatacak ki o zaman? Ev hanımları mı? Zaten evdeler. Bir de memurlar. Ev hanımları, çocuklar, memurlar, İş adamları falan bence zaten çıkıyordur. Onların izni vardır. Şuradan seyir alalım. Bir de Balgat'ın içinden geçeyim. Ondan sonra yavaş yavaş videomuzun sonuna gelmeyelim. Balgat'ın içinden geçip orada birkaç işim var. Onları halledip oradan çıkıp belki Akdere taraflarından olabilir. Ya da şuradan nereden giderim? Kızılay'ın içinden yine geçebilirim. Orayı merak ediyordum. Kızılay'ın içinden geçebilirim dönüşte. Balgat'ın içine bir gireyim. Balgat'tan döneyim. Ondan sonra bakalım nereye gideceğimize.
Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan. Hakkımı asla helal etmiyorum sana yar. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan. Dararara. Ama şeyi girmedik bak hiç. Çevirmeye girmedik bu arada. Bir kere çevirmeye girdik Kızılay girişinde. Onun dışında Ulus'u dolaştık. Dikimevi, Cebeci. O tarafların hiçbirinde çevirmeye girmedik. İlginç. Yani çevirmeye girmedik derken şeye denk gelmedim ben. Benim gittiğim yolda çevirme yoktu yani. Birçok yerde yok. Belli başlı stratejik noktalara koymuş olabilirler ama geçen sefer de öyle yerde, aynı yerleri gezdim. Bir sürü çevirmeye girmiştik. Girmemek iyi tabii de. Şunu çıkartak zor oluyor. Buraya da açık bıraktım zaten ki hani isterlerse kağıdımı çıkarayım, izin belgemi diye. Ceyhan Atuf Kansu Caddesi. Balgat'ın merkezindeyiz. Merkezi de değil. Balgat'ın girişi mi? Balgat'tayız işte ya. Biraz da hız yapıyoruz. Yol boş ya, keyifli oluyor. Biraz hızlı kullandığımın farkındayım. Ama hazır böyle bir boş yolu bulmuşken biraz basayım dedim. Şansıma da hep yeşil denk geldi ha, ne güzel. Şurada bir işim var. O işi hallettikten sonra tekrar gezmeye devam edelim. Saati 4.30 yaptık. İşim uzun sürdü. İşi gücü hallettikten sonra şimdi tekrar çıktım. Bir tur daha atacağım. Birazcık daha dolaşacağım. Bakacağım akşam üzeri trafik piyasa nasıl. Buradan geldiğim yoldan tekrar devam ediyorum. Balgat'tan Eskişehir yoluna çıkıp oradan nereye? Kızılay istikametine doğru, Akay Kavşağı'na doğru Büyük Millet Meclisi'nin altından Akay Kavşağı'ndan girip Kızılay tarafına şöyle bir göz atıp sokağa çıkma yasağı günlerinde Kızılay tarafını da şöyle bir kolaçan edip bir de Cebeci taraflarına doğru bakıp bakalım oralarda durumlar nasıl, onlara bakacağız. Ama mikrofonumda bir sıkıntı yaşadım. Mikrofonu tam olarak bir hafiften bir cızırtı aldım mikrofondan. Bir temassızlık mı olmuş, bir şey olmuş. Eğer izlenilmeyecek kadar olursa paylaşmayacağım. Ama zaten bu videonun devamında izliyorsanız mikrofondaki sıkıntıyı çözmüşümdür demektir.
Tamam. Yok oğlum, ne eksiği? Evrağımız var, neyimiz var? Lastik götürüyoruz işte, çalışıyoruz şu an. Gidebiliyoruz değil mi? Gidemiyoruz mu? Soysal mıydı lan? He. Arkadan dolanmayalım şimdi, aşağıdan çok uğraştıracak. Sağ olasın. Oğlum çok uzak. Şuradan sağa döneceğiz. Şeye bırakacağız. Ne onun adı? Sağ taraftan evrak alacağız falan deriz yani. Tamam. Tamam, şurada duracağız sağa. Oradan da bir lastik alıp servise götüreceğiz. Arkadaş durun dedi, durduk biz, gidelim mi? Var. Beraberiz. Bu değil lan. Cebimde mi düşmüş? Tamam bilmem ki. Şuraya mı koydum? Bir dakika dur oğlum. Lan dur. Belge sende mi lan? İzin belgemi bulamıyorum. La arka cebime koydum la. Arkamdan geliyorsun. Düşmüş olabilir mi? Yok oğlum, bu lastiği aldığımız servisin kağıdı. Ha buldum buldum. Tamam. Buldum. Kime? Tamam. Eyvallah. Aynen aynen, tamam, sağ olasın. Hadi iyi görevler. <laughs> Oğlum dur şunu iyi bir yere koyayım ya. Hayır, yanlış düşmesin diye yan cebime koymuşum. Arka cebime koydum diye hatırlıyorum. Arka cebe koyarken de şey dedim. Lan arkadan düşer, yan cebe koyayım deyip yan cebe koymuşum. Ama ilk arka cebi düşündüğüm için oraya koydum zannedip düştüğünü düşündüm. <laughs> Anlatabildim mi bilmiyorum yani. Böyle dediler, sabahtan beri bununla çalışıyorum dersin. Şirkette şey vermedi dersin. Neyse bak Kızılay bomboş. Ama Kızılay'a giriş çıkışların tamamını kapatmışlar. Neyse. Tamam, videoyu bitiriyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sokağa çıkma yasaklarında Ankara'nın merkezini şöyle bir turlayayım dedim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.